Bugün sizleri Tekirdağ mutfağına götürüyorum. Harika bir köfte yapacağım ve olmazsa olmaz yanına da güzel bir piyaz yapacağız. beş yüz gram kıyma, bir tane kuru soğanın rendesi, iki diş de sarımsak rendeleyelim. Bir tane yumurta kıralım, iki yemek kaşığı irmik, iki yemek kaşığı da galeta unu ekleyelim. bir tatlı kaşığı tuz, birer çay kaşığı da karabiber, pul biber ve kimyon ekledim. Sizler bunu damak tadınıza göre artırır ya da eksiltirsiniz. Yarım çay kaşığı karbonat kullanıyoruz. Aktif hale gelebilmesi için de üzerine biraz limon ekleyin. Sonrasında da on dakika boyunca sürekli yoğurun. Yoğurduğunuz köfteniz böyle macun kıvamını alana kadar yoğurun. Bu köftemizin yoğurma işlemi bittikten sonra böyle kaldırıp kaldırıp vurmanız gerekiyor. Bu da püf noktası. Ortalama on sefer böyle kaldırarak vurdum ve biraz daha yoğurdum. İyi bir şekilde yoğurduktan sonra ister kapaklı bir kutunun içerisine koyun, isterseniz de üzerini streç filmle kapatın. Köftemizi güzel bir şekilde yoğuruyoruz ama güzel bir şekilde de dinlendirmemiz gerekiyor. Ben sabah yaptım, akşama kadar da dinlendirdim. İsteğe bağlı bir gece bile dinlendirebilirsiniz. Köftem dinlendikten sonra yanıma bir kase su aldım. Ellerimi suya batırarak köftemin şeklini vermeye geçiyorum. Cevizden birazcık büyük parçalar koparıyorum. Sonrasında da avucumun ortasında böyle silindir şeklini veriyorum. Kolay şekil verebilmek için de avucunuzu arada sırada ıslatın. Ben uzunluğunu kendi avucuma göre yaptım ama sizler daha uzun köfteler de yapabilirsiniz. Sonuncu köftemin şeklini de oluşturuyorum. Kıymanız yağlıysa yağsız bir şekilde de kızartabilirsiniz. Ben iki üç yemek kaşığı kadar sıvı yağ ekledim tavama. Kızdırdıktan sonra da köftelerimi içerisine aldım. Arada sırada çevirin. Nar gibi kızardıktan sonra da servis tabağına alabilirsiniz. Bu köfteyi yaptığınız zaman mutlaka yanına piyazını da yapın. Çünkü bu ikisini tamamlayan bir lezzet oluyor. iki su bardağı haşlanmış kuru fasulye, bir tane kuru soğan, bir tane de domates kullandım. Doğrayarak üzerine ekledim. Baharat olarak tuz, karabiber, pul biber ve sumak ekleyelim. Biraz zeytinyağı ya da sıvı yağ ekleyelim. İsteğe bağlı maydanoz da kullanabilirsiniz. Ben eşim yemediği için eklemedim. Kendi tabağıma bu şekilde ekledim. İyi bir şekilde karıştırdıktan sonra da köftemiz de kızarmıştı. Afiyetle yemek için hazır oluyor. Gerçekten tavsiye ederim. Mutlaka denemenizi öneririm. Hoşça kalın.